1997 yılında baba ile oğlun yaşları oranı 5 bölü 11 ve toplamları da 64.
Bu baba ile oğul kim acaba ya? Çok merak ederim böyle sorularda. Babam ve oğlum sinemalarda. Evet.
Alican öyle değil. Mesela şöyle o da olabilir ama şu mantık daha güzel. Sen mesela oğlu baban.
Hı hı. Ha evet, o da olabilir. Doğru diyorsun.
Mesela bu tür problemleri öyle yapman daha mantıklı.
Evet.
Yani kendini ve babanı bu problemde yerlerine koyarak özdeşleştirebilirsin.
Tamam.
Şimdi babamız burada B, o da oğlu olsun. Şimdi 5 bölü 11. Sence bunlardan hangisi baba hangisi oğul?
5 bölü 11'de mi? Bence 11 baba 5 şey mi, öyle miydi?
Çok güzel Alican.
11 baba çok çünkü büyük.
O zaman 11A diyelim babaya.
Çünkü 11 bütün. 5 de onun parçası.
Evet. Aynen. Bu da 5A diyelim buna da.
Dur hocam düzeltelim. Evet. Evet.
Evet. 11A 5A. Çünkü oran çünkü buradaki oran aslında 11'e 5'te yaşları. Belki de 22'ye 10, 33'e 15 değil mi? Bilemiyoruz.
Değişebilir, evet.
Evet. Bunların yaşları toplamı 64'müş. 11A 5A daha 16A eşittir 64.
16 ayrı. Bir kere baba kesin 64'ten küçük hocam. O kesin.
Her iki tarafı 16'ya bölersek A eşittir 64 bölü 16 4.
4.
Ne oldu? Babanın yaşı 11A olduğu için 44. Oğlunun yaşı da 20 oldu.
Evet, bu kadar kolaymış.
Evet.
Bitti mi soru?
Şimdi hayır Alican.
Ha doğru.
İkinci kısma geçtik. Burası kaç yılında baba ile oğlun yaşları oranı 1 bölü 2 olacak?
Ha çünkü 1997 burada boşuna verilmedi değil mi?
Evet. Şimdi o 1997 denen yıl bu konuşulan yıl yani şu anda konuştuğumuz yıl yani 1997 bu yıl.
Tamam. Tamam. Tamam hocam.
Şimdi aradan kaç yıl geçti acaba?
Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı diye böyle bir şarkı vardı.
Aradan T yıl geçsin. Babanın yaşı 44 artı T. Oğlunun yaşı da 20 artı T olacak.
20 artı. Bence Ajda Pekkan bu sorudan sonra bu şarkıyı yazdı.
Belki de Alican.
Evet, devam edelim.
20 artı T'nin 44 artı T oranı 1 bölü 2'dir. Çünkü neden? 1 bölü 2. Burada baba ve oğlu tabii ki baba oğlu babasını geçemeyeceğine göre 1 tabii 1 bölü 2 oranı bu şekilde olmalı değil mi?
Geçemez, saygısız olur hocam. Tabii ki böyle olmalı.
Buradan Alican içler dışlar çarpımı yapalım. T'yi bulmaya çalışalım.
İçler dışlar çarpımı. Evet.
T'yi bulmaya çalışalım. 44T 44 pardon özür diliyorum.
Hocam istersen tahtayı sileyim, biraz rahatlatayım. Yani silelim hocam.
Şuraları silelim Alican. İstersen şu kısımları silelim.
Silelim gitsin hocam buraları falan ya.
Artık
Gidelim buralardan.
içler dışlar çarpımı yaparsak Alican buradan.
Evet hocam, orada n yazıyordu değil mi?
Evet.
Ha 2 yazıyordu.
44 artı T eşittir 40 artı 2T.
2T.
Buradan 40 eşitliğin diğer tarafına T'yi de diğer tarafa atarsak 4 eşittir T.
Herkes mutlu olduğu yerde olsun hocam. Tabii ki değil mi?
Demek ki Alican 4 yıl sonraymış bu.
4 yıl sonra. Yani 1997'den 4 yıl sonra.
Bravo Alican. 1997'ye 4 eklersek doğru seçeneğimiz 2001 oldu.
2001. Şey gibi oldu. Film gibi oldu. 4 yıl sonra falan var ya hocam, 6 ay sonra gibi.